Beraber beraber oynayacağız. Güzel kastım video için. Öyle yapmak için. O bir tane bak şuradaki. Şu ağacı alıp bize level attıracakmış. Öyle diyor. Neredeydi? Neredeydi? Alacaktım da video dışı olmasın diye. Bak bu. Bunu Arsızla ağaç. Aldık ve bunu aldık. Evet. Evet. Bu ne lan? Bakayım neler çıktı. Çok bir şey çıkmıyor. Güzel. Gibisinden. Bir ada verecek mi onu? Ha? Sonrakiler neydi? 20 level az kaldı. Ben buraya gideceğim ya. Sezonluk barakaya. Yandaki şey açılacak diye düşünüyordum, açılmadı. Burada indirim diyor. Az önce şey halılar geldi. Hiç halılar yoktu diğer tarafta. Hem de burada daha çok halı vardır belki diye gel. Varmış, doğru tahmin etmişim. <coughs> Çok güzel. Çok güzel. Küçük tapınağı alabilir miyiz? Alamayız değil mi? Yok. Tamam. Almayacağız kanka. Canavarlarımız için. Lan dahası var. Lan. Oha. Dur bakayım. Ben bunu bağlıyorum çünkü çok tatlı gözüküyor. Bu kadar tatlı bir şeyi alamam. Almam gerek. Bu çok tatlı gözüküyor. Buraya da canavarları koyarız etrafına. Şarkı söyler. İndirim. Allah paralı mı şimdi onlar? Bedava yok mu? Bu ne? Şuradaki neymiş? Huzahmuz. Ne yapıyor? Bir şey yapmıyor ki bu şimdi. Göstermiyor mu ne yaptığını? Aha. Kitap <laughs> komik, espri komik. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Nişan kolüs. Garip. Hava iyi çek. Fişek. Hava iyi fişek. He. Bakayım bu neymiş? Çaraglongi. Jambra. Canlılık çiçeği.
Clavera. Vevara. Gulu gulu. Hula. Evet, hula. Bıdışan. Bıdışan. Bıdışan mı? Uçuş yol. Balkelet. Nadir balkelet, tamam. Güzel. Hiç bu açılmayacak mı ya? Level atlamamız gerek. Bitsi adası. Gereken ateş havası. Doğru, ateş havasını açmamız gerek. Ateş havası nerede? La bir git şurada ateş havasına. Ateş havası diyorsun da burada ateşli hiçbir şey gözükmüyor. Eskiden bunlar hep açıktı. La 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 la. Allah şuna gel oğlum. Şuraya bakacağım ya. Çok da bir şey olmadı.